Bu programmayı isteerim çekettirmää laflardan, angıları Arnaut Mariyayı açıklayaceklar, nicä halkın tradiţiyaların koruyucusunu. Bizim gagauzka duudu çok uşaklı ayledä. Mariya Arnaut pak gagauz kanlı insan. O büüdü hem yaşêêr kendi halkının kulturasının varlıın içindä. Gagauz millet küpelerini Mariya çıkarmayıp taşıyêr. Gagauz karıların giimneri hem donakları, onnan sık kullanılan garderob tertipleri. Kendi evindä musaafirlik odasını Mariya gagauz stilindä donattı. Burada diriler halkın adetleri, burası gagauzluklan soluyêr. Çünkü çorbacıyka kendisi sever geçmişi, akıla getirmeklär sansın bu evdä cannanêrlar. Halis açan küçüklär zamandaş vakıtta geçmişä malisinin gözlerinnän hem annatmalarınnan daalêrlar.
Bän büüdüm büük ayledä. Biz bobamda vardık üç kız, iki dä çocuk. Da sıra geldiynän düün yapmaa, benim anamnan bobam bu işleri hepsini koyardı yola. Taa biz taa küçüktük. Çekedärdilär pufüzü düüdürtmää, çarşaf hazırlamaa, evel vakıt verärdilär pak sandık çeyiz, hem dä ne vardı sandık içindä, ruba mı, pufüzü mü, çarşaflar. Sora bizim vakıdımızda başladılar büük garderoblar vermää, servantlar, onnarın üstünä düüdürdärdilär çarşaf, ani gözäl dursun, gergefli. Benim anam onnarı hepsini hazırlardı. Da biz gördüynän ne hazırlêêr o, gösterärdi bizä, sorardı, bu örnää beenersiniz mi, ne soyu. Da biz ondan büüdük say. Zerä anamı vardı lelülarım, başka hısımnarım, açan sıra gelärdi çeyiz, çi, gelin yüklüünü dizmää, mamı hep bir çaarardılar. O ütülärdi, krokmalay koyardı, kimsey yaklaştırmardılar pak onu. O bu işleri bilärdi, kendi yapardı. Da biz dä gördük, hep gördük, nicä dä olmasa. Yaşadık bunun içindä.
Eveldän taa kalmış, ani kızçaaz ayledä bulunduunnan ana-boba gelinnik çeyizini çekedärmişlär hazırlamaa. Çeyizlik eldän yapılarmış. Halkın kulturası, istoriya paalılıkları evdä terbiedilärmiştilär.
Var iki kızım da hazırladıydım te bu e, yorganlar, onlar dokunmuş yüzleri aldıydım satın da e, öyle niyetlendiydim hani e, kızlarım evlendiğiyle e, yapacağım onlara birer yorgan tence evel, evelden geçer. E, şolk da olacak ama bir de birer de bu soy. Nicä kendim beğenirdim, öyle savaştım. Onlar dağılıştılar, gittiler. Da kaldı o yor, yorgan da yaptırdım. Da kaldılar. Da öyle düşündüm ben hani e, düzeyim bir oda kendime, nice ben beğeniyorum. E şimdi vakitler değişti de bu işler hepsi yaparlar, e, değiştirirler odaların fasonlarını da e, evroremont yaparlar. Gene güzel oluyor. No ne var eskiden o töle kalır adamın içinde da nice de olmasa istersin töle bir adım ama yapasın geri de gene olasın öyle bir içeride. Nice büyüdün, nice gördün dädu da, babu da.
Düün sıralarına Mariyanın ana-boba evindä hazırlanardılar, nicä gagauzlarda geçärdi. Çiizlemäk düündä özelliklän saygı adetiydi.
Ben hazırladım, nice geçerdi Gagauzlarda düğünlerde. E, masaya konardı ikona. E, hazırlanardı güve, boşalık, dolu boşalık, iç gölme, e, bir çift pantolon alınardı. Kaynaya e, gene bir katruba, e, bir gölmek, bir güzel şalinka bağışlardılar, öyle düzerdiler onları. Nice, nice ben yetiştirdim, böyle düzerdiler. Kaynataya e, mahsus olsun e, bir güzel gölmek gene alardılar başka katruba, sviter mi? Kim nice uydurardı. E, iç gölme da onları oynadardılar e, düğünde. Düğünlerde karşılardılar şarapla, e, tatlıyla hem de başka tatlılıkta. E, misafirler geldiğiyle e, kutlama gençleri, e, vererdiler gençlere bağışış. Da sonra e, ev sahibi ikram ederdi şaraptan onları. Hem de tatlı e, dattırardı, herkes alardı tatlıdan. Da dua ederdi gençlere tatlı yaşamak hem uzun ömür.
Halis gagauz gelinin çiiz sandıı, o büyük bir paalılık düün tradiţiyalarında. Sandaa dizärdilär eni gelinin rubalarını, çiizini, üstünä dä yüklük dizärdilär. Mariya söleer, ani kendi çiizlik sandıı yoktu, ama pek istärdi musaafirlik köşesindä o olsun.
Açan düzdüm bu odayı, pek vardı havezim, bulayım bir sandık da koyayım o sandığı da dizeyim içine e, bu işleri hepsini. Da kim gelecek göstereyim size. Var çoyu bilmiyorlar nasıl o sandık. Da bana bir dostum e, kendi babusunun sandığını verdi. Da ben onu aldım da yeminden onu boyadım da yaptım ona bir resim. Nice bir sansın bir çarşaf onda atılı üstüne. Da güzel oldu. Da şimdi bu odamda tutacağım onu. Tence var öyle. Da kim gelecek hepsine de göstereceğim. Gagauzlarda vardı adet, açan doğardı kız, e, başlardılar hazırlama ona çiyiz. Öyle vardı, laf giderdi. Kız kundakta, çiyiz sandıkta. Maliler, analar başlardılar e, hazırlanma. Şimdi varınca satın alma bu işleri. A o zaman yoktu. İnsan yapay yıkardı, iplik işlerdi, boyardılar, dokardılar, yorgan yüzü, döşek yüzü, sonra kilim, türlü palalar hani yere değil, duvara. Şimdi, şimdi var türlü türlü divanlar, krivatlar, o zaman pat vardı. Patın üstüne обязательно lääzımdı olsun bir kilim gözäl. Da hepsini onları yavaş yavaş dizerdiler sanda. Da te bu sandıkta te böyle ileri hazırlardılar peşkir, dikerdiler onu. Sonra vardı böyle pak beyaz peşkir sadıçlara. Hazırlardılar düğünde taligalara birer peşkir. Sonra başladılar maşinalara koyma peşkirleri. Te bende burada var hazır pufüzler. Hani e, koyardılar çiyize. Onları hazırlardılar, dizerdiler sandık içine. E, burada var te sandığa обязательно koyardılar bir iki plat materiya. Hani sıra geldiğine boşalık oynatma bir ne olsun, kaynanaya olsun, e, naşaya, daroşka duvarlara, bir güzel batik olsun, bir günde giyinsinler da güzel dursun. Gagauzkalar beğenerler güzel giyinme. Da savaşardılar koruma rubaları. Zere zordu yaşamak da uyduramardı hep bir alma insan ruba değiştirme onlar. Da bir rubayla onlar stionozluk rubayla e, çok vakit götürerdiler onlar yaşamasını. Sonra değişerse diyeceğiz e, Yaşamak alardılar taa başka rubalar. Da o rubalar hepsini sandıkta tutardılar. Zerä yaşamak zordu. Da insan yaşardı dilince şimdi. Topraktan yerler sualıydı toprakla. İçeriler vardınca olsunlar, kireçli vardınca olmasınlar. Da sandık içinde onlar durardılar, korudardılar onları. Hani bozulmasınlar, tozlanmasınlar. Biz şimdi yıkarız daima rubaları ileri. O rubalar pek siyrek yıkanardı. Var bende burada kızlarıma hani hazırladıydım pufüzü. Güzel pufüzler. Ceyleri geçerdi. Bir iki plat materiya var burada. Hem de bir kocamın kuşağı. Te burada var ramkalar. Ramka dikili. Ceyleri dikerdiler. Da te ramkayı birini koydum. Bağışladı bir insan ram, şişesinden bir yerde. Onu öyle tutarım bunları. Var niyetimde koyayım onlara ramka, şişe hepsini. Da hep dizeyim duvara onları da güzel dursun. Bu iplikler e, e, pamuktan da hani dikilirdi. Da onların boyaları islerdi. İslerdi boyalar, onlar çıkmardılar. O zaman getirerdiler, söyleyemeyeceğim nereden getirerdiler. No ipliklerin e, benizleri çıkmardı. Öyle de durardılar şıralı. Hem de şişenin altında onlar duruyorlar daha başka türlü. İçeride diziyle duvara içeri o kadar güneş vurmuyor. Hani onlar solusunlar. Da onun için de benizleri de duruyorlar güzel.
Gelinin sandıın iç yanında vardı bir sergencik. Ona paalı işlär koyulardılar.
Burada sandıkta kızlar tutardılar, genç karlar, gagauzkalar tutardılar boncuklarını orada. Da açan giderdiler bir misafirler bileziklerini düzünerdiler. Vardı kımız da. Kaynanam e, anladardı der, e, hepsinde kımız yoktu kızım o zaman. E, kimin vardı parası o alardı. Birbirinden paylaşardılar hani çıktığıyla horuya olsun güzel kızların dudakları kırmızı. Boyanardılar. Ve olardılar güzel. Savaşardılar çocukların gözünü <laughs> aldatma. Sandık durardı kilitli. Da tutardılar orada parasını, bir e, kağıdını, belki vardı türlü Bibliya kimisinde sandıkta durardı. Vardı dokumentler, hani ne zaman doğmuş, ne zaman evlenmiş, e, öyle pahalı işler. Hani her gün gezilmesin onlarda. Bir tatlılık saklardılar oraya. Da maliler, mamular tutardılar onlar kilitli. Zere başka saklı yer yoktu. Maşa bilir hani var, var orada saklı onun konfetler. <laughs> Hani o beğenir. Da, можно.
Только одну?
Evelden kalmış, ani gagauzkalar dartıları taşıyarmıştılar. Çemberler karıların garderobunda önemli yerindeydi. Dartılar baaşış ta verilerdiler.
Evvel sıra geldiğiyle kız evlensin, çocuğun tarafından alardılar ona bir güzel şalinka. Varınca alsınlar açıkta benizde, varınca karagöz benizinde. Böyle batikler e, açan düğünde e, bağlardılar e, e, naşanın eline, koltukların eline. E, o sandıkta lazımdı bu işler olsun hazır. Da sıra geldiğiyle e, olsun göstersinler hani on, gelin zengin yerden da var neyle çıksınlar e, düğüncülerin önüne.
Çorbacıykanın musaafirlik içerindä köşedä çeyizlik yüklü gözelleşer. Döşeklär, yorgannar, çarşaflar hem yastık üzleri el işleri.
Elden işlenme işler e, pahalı neden? Hani karı, kız mı karı mı kim dikti onu, o bütün yüreğini koydu oraya. E, savaşta olsun güzel, zira vakitler ileriki vakitler zordu. Da hep karı kullu onlar savaşardılar. Ninensi e, çiçekleme o yaşamasını olsun e, içeri girdiğiyle adamın evine olsun güzel, e, şıralı, e, korardılar o işleri, savaşardılar hani e, moli yemesin, çıkardılar e, yılk yazın, güzün e, serinlederdiler onları, silkerdiler da kordardılar onları hani tutsun çok vakitte e, değiştirme sıra gelmedi üzere yoktu yine değiştirsinler ama onu ne verdiler çiz ona, o anda korusun karı da yetişsin uşaklarına da. Bu işler yetiştiler bize ama lem yetişsinler bizim vnukalarımıza da ileriye doğru da görsün e, kim gelecek yerden. Onlar da görsünler ne güzel işler yapardı insan kendi elinden. Maşinalık yoktu ince şimdi. Şimdi dikerler de maşinka, diker de güzel türlü türlü işler yapıyor daha kolay. Aileri insan yapardı onu şafk da yoktu lampayla, gecelerle e, katardılar ker var bir türkü kattım geceyi, geceyi de gündüzü de.
Arnaut ailesindä musaafirlerä her zaman sevinerlär. Masada garafa şaraplan hem tatlılık her kerä var. Ekmek bu evdä paasızdır. Bizim gelmemize Mariya pişirmiş düün kolacını. Tatlı ekmek düün sırasında ayrı adet.
Biz lafettik gelin çeyizini, başka adetleri, ama ilk kolacık der, gelin kolacı. Da açan düünde gelin başında kırêrlar kolaç. O öyle bir simvol, ani kırılır onun kızlık yaşaması, da girer başka yaşamaya. Da o kolaç ani kırılır gelin başında, onu savaşardılar yapma tatlı. Hani o kolaçtan sonra dağıtırlar hepsi düğüncülere da nice kolaç tatlı, öyle yaşamakları da olsun tatlı. Bu kolacı e, düzerdiler herkes fesleninden. E, varsa kışın olduğuyla koyardılar ona yalabık kağıtla düzerdiler onu. A yazın açan hem de güzün fesleninden çiçek düzülerdi. Da öyle onun adeti, öyle düzme gelin kolacını. Koner bal, e, çiçek, e, burada üç püske çiçek feslende orada koner birer dalcaz feslin, bir de çiçek. Da her bir düğüncüye bal dattırırlar. Hem de koyarlar birer çiçek, hani sayılır, hani e, o insan düğüncü. Öyle onun adeti, hani düğüncülere kim karşılar gelini koyarlar, koyarlar hepsine çiçek. E, sadıçla naşaya, e, gelinden güveye, koltuklara kim gelir düğüne sadıçla gelini getirirler güveye. Gelin de verir bal e, kaynaya, kaynataya. E, savaşır onlara hatır gösterme, yalpaklanma, hani e, olsun onda yeri o evde. E, kim var içeride onlara da hepsine e, ballarlar. Köylerde derler ballarlar, bize tatlı verirler. Vardır oldu öyle şaka yaparlar. E, hani e, kime bal verirler. Benim kocam da vardır yaptı öyle. E, alır kaşıkla bile balı. Hani <laughs> yuttu kaşığı da öyle tatlı. <laughs> Da lazım oynasınlar onun önünden versin kaşığı geri.
Musaafirlik odasının duvarlarında asılı portretlär yakın geçmiştän. Herbiri dä gözäl yaşamak kıpımnarını annadêr. İvan hem Mariya beş uşak yaratmışlar. Hepsini dä sıraya koymuşlar. Dördü onnardan aşırıda yaşayêrlar. Portretlerdä uşakların, unukaların gülüşleri güneş gibi içerisini aydınladêrlar. Taa bir paalı donak içerdä, angısı bakışı çeker, o duvarda asılı gözäl renkli kırma kilim.
Bu kilimi biz satın aldık Kongazdan. Orada Pek yüreğime geldiydi bu kilim. Da açan gördüm onu, dedim kocama alır satın o kilimi. Öyle düşünerdim, hani belki kızlara da sıra gelecek çeyiz vermeye. Da önce söyledim, hani kızlar da alıştılar. Da açan düzdüm bu odayı. Düşündüm öyle, hani asacağım onu duvara da seyredeceğim onu, pek güzel kilim. Kongazda pek güzel kıvrak hem de güzel işleri onların. Boyamaları, boyaları da o ipliklerin.
Мне очень нравится этот ковер. Я могу сказать, что э, когда э, э, мой папа был маленький, он э, смотрел на этот ковер.
Mariya Arnaut büünnän büün stenuzluk ikonasını kullanêr. Din kanonuna görä o lääzım gündoğusu tarafının köşesindä dursun. Ana-boba ikonası bu evdä taa bir büük paalılık.
O benim stonozluk ikonam. Ee, Mama aldıydı bana, açan ben evlendim. Da düğünde ben ondan stonoz oldum. Da bizde öyle adetti, hani e, gelin e, duanı, buketini, hem de vardı orada tel. Koydular tel de bana. E, koyma ikonanın içine. Da duvarda yüz köşede benim stonozluk ikona. Bu ikona e, İisus Hristos Empanıya e, benim için pek bir pahalı iş. E, ona bakarak e, gelir aklıma nice biz evlendik, nice stonoz olduk. E, o bana bağışış e, anamdan hem babamdan. Da onunla biz bütün yaşama gideriz bile. Anamdan kaldı bana ortada e, anamın stonozluk ikonası. E, ben onu kaybettiydim, no buldum sonra. Düzdüm onu biraz. Da açan bakarım ona, gelir aklıma anam, babam. E, onların yaşamakları. Hem de kaldı bana bir bağışış onlardan, bir e, anmak.
Anmak.
Da isterim, hani uşaklar da görsünler, ne soy düzülerdi gelinler ileri, ne soy şimdi. Da savaşsınlar koruma bizim adetlerimizi. Avşam sabah dua ederiz. Uşaklara sağlık, uzun ömür, dayanmak, da bulsunlar yaşamanın ucunu, anlaşsınlar birbirinden, da yaşasınlar çok yıl bir yerde. Ben yaptım bu sergini, e, zira pek beğenirim. Bizim bu ileriden önce vardı çanaklar, toprak çanaklar yerdik, odun kaşık. Bizde evde vardı bir iki çanak, toprak çanak. Bablara açan giderdik, onlarda toprak çanak vardı. Kaşık odundan sofrada oturardık. Da onlara baktığında benim gelir aklıma, nice biz küçüklüğümüzü geçirdik, nice yaşadık. Burada bu serginde var böyle çölmekler. Dedemiz şarap dökerdi onlardan. Ee, Bölä çanaklardan biz iyärdik. Hep bölä mor çanaktı, gözäldi, resimliydi. Babu yapardı imää, ekmek pişirärdi. Da oturardık sofrada da iyärdik. Bendä dä şindi evdä var toprak çanak, ani bän kullanêrım onnarı. Da pek beenerim tazä ekmeklän manca, piliç mancası imää ondan. Biz yaşêêrız panerin yanında, da olmêêr gün, geçmeer gün, gelmesin musaafir bir kimse. Da savaşêrım olsun benim masamda e, alma da, harmut da, üzüm dä, bir tatlılık, e, geldiğin bir kimse misafirlää karşılama, şarap dökeriz, dua ederiz saalık, hem bereket, hem dä usluluk olsun dünnedä.
Gagauzluklan baalı yaşamak işlerini Mariya ürektän sever. Musaafirlik içeri kendi halkın kulturasına hem geçmişinä bu sade bir paycaazı. Sevgili işindä eşini kocası İvan tutturêr. Arnaut çifti Gagauziyada, Moldovada geçirilän oluşların ayırılmaz bir payı oldular. Herbir yortuda onnar kendi mallarını hem gagauz tertiplerini, sofrasını temsil ederlär. Mariya hem İvan Arnaut ailesinin uşakları sıra geldi üürenärkana kendi milletini halklararası uğrunda göstersinnär. Bu iştä onnarı mamuları tutturdu.
Uşaklara da savaşêrım göstermää örnek. Benim kızım, büük kızım İvanka üürenärdi педагогический институт имени Крянгов Kişinövda. Da bir yaz geldi Amerikadan gelmiş studentler. Da orada kim üürenärdi o universitettä, lääzımdı herbir dindän göstersinnär kendi kulturasını, giyimlerini. Da biz o zaman bulduydum bir kat ruba. Kızlardan aldıydım. Neste oyun ansamblisinden düzdüydük kolaç, kiyat gösterdiydi o orada. Sonra çocuğum gitti üürenmää в Москву. Da onnarda da güzün olêr yanında üürenärdi o. Ölä bir yortu, yanında herbir student başka-başka ruslar, moldovanlar, Azerbaycanlar göstersinler kendi kulturasını. Hep ölä bir bir sergi gibi. Da o bana telefon açtı da deer, mam, te burada böyle böyle iş yap, neste lääzım yapma. Deer, bilmeersin, naş yapma. Ben de hazırlanardım taman gitmää e, oraya misafirlää. Deerim, o zaman ben alacağım buradan ne bilirim ben. Da gideceğim. Da biz orada yaptık onu. Gözäl var portretlär dä.
Sonra açan ikinci yıla sıra geldi. Ben aldım, diktirdim kızlara, kızlarıma, gelinime birer kat ruba. Çocuğa kalpak diktim kendim. Da açan gittik уже ikincilää, bizim sergimiz daha güzeldi, daha e, anlattık, e, türlü yemekler yaptık oradan, buradan kolaç götürdüm, gözleme pişirdik, şarap. O deyince bizde olay açan şarap örtüsü orada da hep öyle. Da güzel geçti de o zamandan beri başla, kızıştım ben de beğendim ben kendimi e, rol, bu rolda Gagauz rubasından giyimli.
Bu rolde.
Da savaşırım onu ilerleme, ilerletme ileri doğru.
Mariya pek sever gagauz halk giyimlerini. Onun birkaç karı millet rubası var. Var kızların da millet giyimleri. Yakın onlara nesoy ileriden taşıyarmıştılar gagauzkalar.
Ben diktirdim birer kat ruba kızlarıma. Gagauz millet giyimi, fistan. Gagauzlarda, Gagauzkalarda fistanlar varınca olsunlar türlü türlü renkler. Bu açık, daha açık, bu daha kara göz. Var fıtaları, batistaları, çiçekleri, basmacıkları. Bir sıraya lazım olduğuyla Gagauz giyimi. Benim var kendi giyim katrubalarım. Hani ben kendim beğenirim bu işleri de sıra geldiğiyle yakışır donadasın bir iki kişi de yapasın bir sergi. Da sıra geldiğine kutlama birini yakışır kutlama Gagauz rubayla giyimli. Güzel de duruyor da rubalar da şıralı. Genç insana güzel de duruyor.
Gagauzluk içindä yaşarkan millet ruhunu duyarsın. Sevgiyi halkın adetlerine Mariya savaşêr unukalarında da terbiye etmää. Maşenka malisine sıkça geler. Musaafirlik içeri onun sevgili yerlerin birisi. Burada var neler seyretmää, alıp eline açıp bakmaa. Malinin gözleri de güler açan unukası gagauzça laf eder. Küçük Maşenka gagauz gimni çaldı.
Vardı şen bir dört mü beş yaşındaydı da ince uşaklar suraki gezerler. Hey hey kolada. E, da ben diğer geline gidecek babasını поздравлять nicä kutlama e,
Nunasını.
nunasını bize gelecek derim ya dikeyim ben ona bir fıta bir batista da yaptık ona da giydirdik uşağı da gittiler hepsi mayıl oldular hani öyle küçücük de güzel giyimli. Da te o zamandan beri kaldı o kar bu fıtanın son bat, batistasına уже başka batista Bir de bonitsa.
Мне очень нравится так одеваться. Я похожа на маленькую гагаузку. Я хожу в этом наряде, когда иду поздравлять бабушек с Новым годом. Я подготовила сегодня гимн Гагаузии.
Исполнишь?
Да.
Ну давай, начинай.
Tarafım sen tarafım, ne gözälsin horafım. Çocuğum mertsin sen topraam, Gagauz evi bucaa, Gagauziya hoşu, çok sevi horu, dostu, bayrağını yüksek halkın, sen benim paalı halkım, bayrağını yüksek halkım, sen benim paalı halkım.
Gagauzların paasız kultura varlıı bizim paalı insannarımızda, halkımızın ruhunda yaşêêr. Ölä dä olsun.